Arkadaşlar, bugün sizlerle SONSUZ HAREKET Barbie açacağız. Klasik Barbie aldım ben. Siz istediğinizi alabilirsiniz. Bir sürü çeşitleri var mağazalarda. Ama ben mağazaya gidip <laughs> almadım, sipariş ettim. Şöyle kutusu bence gayet güzel paketlenmiş. Ama bence şunu <laughs> çıkartalım. Ben açtım bu arada. Ee, yani bu şekilde paketle gelmiyor. Yani böyle geliyor ama şey lastik falan alıyor. Öncelikle kutusunu şöyle incelediğimiz zaman tablolar falan isimlerle süslenmiş. Arkasına geldiğimiz zaman bu serideki Barbie'leri görüyoruz. Şöyle. Ee, bu klasik Barbie, bu koyu ten Barbie. Bu da koyu tenliğe yakın bir Barbie. Bu kilolu açık. Yani ten rengi açık. Şöyle. Kutusu bence gayet güzel paketlenmişti. Ama ben açtığım için siz paketlenmesini göremediniz. Biraz öyle <laughs> oldu. Öncelikle Barbie'mizin eklemlerini incele, inceleyecek olursak, yanlış bilmiyorsam yirmi, yirmi iki eklem var. Ee, öncelikle eklemlerini inceleyelim. Öncelikle bilekten bence gayet iyi bilekten eklem. Hem topuklu hem topuklu hem de düz ayakkabı giydirebilirsiniz. Dizleri full kapanabiliyor. İki dizi de aynı şekilde. Ondan sonra göğüsten eklemli. Bacaklarını da açabiliyor ama full açıyor mu tam bilmiyorum. Bence denemeyin yani. Tight'ını tight'ını çıkartıp deneyin. Yoksa eklemlerinden kırabilirsiniz. Şöyle göğüsten eklemli. Kolları da genel şekilde full yapabiliyor. Elini ağzına götürebiliyor. İşte kafasına falan. Şöyle göstereyim. <laughs> Şu anda gösteremedim. Bu arada yeni olduğu için eklemleri sizi zorlayacaktır. Şöyle. Diğer kolu da aynı şekilde. Bu arada kafası da böyle oynuyor. Sağa sola arkaya falan. Böyle böyle. Şöyle bebeğimizin saçlarını tarayalım. Güzelce. Arkadaşlar benim şöyle bir minderim vardı. Arkadaşlar benim şöyle bir minderim vardı. Onu şöyle oturtturabiliriz. Kapı kapandı az önce ne oldu yani söyleyeyim. Ay. Şöyle oturtturabiliriz. Oturma şekillerini göstereyim bence ben size. Şöyle oturabilirim ama ben şu anda şey yapamadım. <laughs> Şey ayarlayamadım. Şöyle. Bu şekilde oturabiliyor. Ondan sonra bir de bu şekilde oturabiliyor. Aşırı tatlı gözüktü bence böyle. Ama şöyle bağlacını birazcık daha düzeltecek olursak şöyle yapabiliriz. Ondan sonra şu şekilde de var. Ondan sonra bu şekilde de oturabiliyor. Böyle mesela. Ondan sonra benim şöyle şeyim var. Odaklarsa kamera. Evet, aynen odakladı. Şöyle <laughs> şimdi orayı.
Şimdi bunu açalım. Barbie'me yapmıştım bunu. Çünkü Barbie'nin geleceğini <laughs> biliyordum yani evet bir gün. Şöyle uzun. Ya böyle spor yaparken altlarını halı seriyorlar ya, ondan yaptım ama ben kum, normal kumaştan yaptım. Sizin kumaşınız yoksa e, ama şöyle şey var ya, anlamışsınızdır. Böyle zaten spor yaparken kullanıldıkları, kullandıkları halı şey böyle bir çeşit. O çeşitte bir kağıt gibi bir şey var. Şu an ismini söyleyemiyorum. Ondan var. Yani ismini unuttum. Ondan var. Ee, öyle kağıt üründen de yapabilirsiniz siz varsa kesip. Neyse, bebeğimizi burada spor hareketleri yaptırırım ama <laughs> bu böyle oluyor. Bunun için bir çözüm. Şuralara bir şeyler koyalım. Tarağımızı koyalım buraya. Baş kısmına da yastığımızı koyalım ki kafası rahat etsin. Maalesef ayak kısmına yapacağımız hiçbir şey yok. Şöyle katlanıyor. Şu anda bebeğimize e, köprü adı verilen bir hareketi yaptırdım. Şöyle kollarını kapatalım şimdi. <laughs> Şöyle. Dikkatlice. Arkadaşlar bence bu bebeği alabilirsiniz. Bence fiyatı uygun, yüz T L. Çünkü mesela Toy Shop'ta yüz T L'ye yani neredeyse eklemi yok denebilecek kadar az. Yani sadece şöyle ve şöyle yapabilen bir bar, Barbie'ler var. Toy Shop'ta öyle. Ama mesela internetten bunu sipariş edebilirsiniz yüz T L'ye. Gayet uygun bence gelir. Hatta başka internet sitelerinde doksan T L'ye, seksen yedi T L'ye de bulabilirsiniz. O zaman bebeğimize birazcık hareketler yaptıralım. Mesela şu anda yoga yapsın. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bence kamerayı birazcık uzak tutuyorum ama bence kamerayı birazcık alçaltmam lazım. Evet arkadaşlar, açıyı birazcık daha ayarladım. Bence böyle daha iyi oldu. Evet, Barbie'miz şu anda yoga yapıyor. Yogasını bitirsin. Gelelim. Buğlem, Buğlem, yogam bitti. Hadi gel. Tamam Barbie, geliyorum. <laughs> Arkadaşlar bebeğimizde en çok şu oturuş tipini çok beğendim. Çok böyle güzel, hafif duruyor. Buradaki fotoğrafın arkasına baktığımızda bebeğimiz yine benimkisine benzer bir şekilde oturuyor. Ama e, bu fotoğrafta bayağı bir soluk çıkmış e, şey taytının rengi ve şuradaki pembelik. Ama gel, yani geldiğim Barbie geldiğinde rengi böyle cıvıl cıvıl, aşırı çok hoşuma giden bir şey renk tonuyla geldi. Böyle cıvıl cıvıl geldi yani soluk bir renkle gelmediği için sevindim açıkçası. Kameraya da ne kadar <laughs> yansıyor bilmiyorum ama yani şöyle bir taytı var. Güzel bir taytı var yani. Şu an odaklı da var. Şöyle bir de aynı biçimde oturtturalım bebeğimizi. Arkadaşlar. Evet.
Bu video birazcık bence şey açma kısmı birazcık kısa oldu. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bye. Bye bye.